Değiştireyim.
Bu senin arkada.
Tamam, hadi bakalım ne diyormuş burada? Sincap kırmızı arabasının kornasını çalarak diyor. O zaman kırmızı arabayı takmamız gerekiyor buraya, değil mi? Hadi takalım. Kırmızı arabayı takalım. Ama ters mi taktın? Tekerlekler aşağıda olması gerekiyor şaşkın ördek. Yardım edebilir miyim sana?
Evet.
Evet. Tamam, aslında güzel takıyorsun.
Evet.
Evet, doğru.
Evet.
Yerleştirmek gerekiyor.
Tasım nerede?
Tamam. Şimdi buraya bakalım ne diyor? Ayı elindeki bal küpünü heyecandan yere düşürdü.
Aa, burası.
Mavi kamyon diyor. Bak, mavi kamyon nerede? Bak bakalım.
Aa, bu değil ama.
Mavi kamyon hangisi?
Bu.
Evet. Tak bakalım mavi kamyonu.
Yardım.
Yardım bakalım.
Bayhan mı?
Bu.
Yardım bakalım. Tak bakalım.
Bayhan mı gelmişler?
Evet. Yardım bakalım.
Bu. Ya.
Sen şoförü tak. Aa, taktın işte, oldu. Sadece denk getiremedin. Heh. Bak, puzzle'ı takabilirsin. Ucuna tak. Şuraya denk gelsin.
Bunu da.
Tamam. Onu da sen tak. Bir de vur üstüne. Vur. İyice takılsın. Şöyle ucuna getirmen lazım ki çıkmasın. Ama bunlar da çok şey. Heh. Hop. Vurdu.
Tren.
Şimdi ne diyor? Tavşan sevinçle kulaklarını salladı ve mor trene bindi diyor. Mor treni ya.
Belki bak kredi.
Hayır, mor treni buraya takacakmışsın. Mor tren diyor çünkü. Evet.
Aa.
Ya. Evet, mor tren. Tak bakalım mor treni.
Ya yardım.
Yardım. Hmm. Mor treni nasıl takacağız şimdi?
Hadi.
Evet, aslında güzel gidiyoruz.
Evet.
Oldu mu acaba? Oldu. Bak, el sallıyor buradan. Evet Mustafa.
Şimdi ben de
Şimdi onu da çevir bakalım.
Ben bu onu belki.
Maymun olur mu? Su aygırı gölden çıkarken arkadaşlarından kendisini beklemelerini rica etmiş. Aa,
Saygılar.
ne diyor? Ben de geliyorum yeşil.
Bu.
Evet, yeşil traktör, doğru bildin.
Aa.
Ama tekerlekler nereyeydi? Yuvarlak olan tekerlekler aşağı. Evet.
Bir mantık yürüt Mustafa Uğur. Nasıl olabilir?
Bak.
Evet, şimdi düzgünce tak onu. Tekerlekleri düzgünce tak bakalım. Evet, onu da düzgünce tak. Hayır, onu düzgün takamadın. Yerine tamamen oturtturman gerekiyor. Evet, bak şimdi oldu. Aferin sana şaşkın ördek.
Postası.
Şimdi bakalım burada. Hmm, bura olabilir mi? Evet, ben de varım. Ben de. Haydi gidelim. Ağaçların yanına geldi ve sarı otobüse bindi diyor. Sarı otobüs. Sarı otobüsü takmamız gerekiyor. Doğru bildin. Hadi bakalım. Şimdi sarı otobüsü taktık. Şoförünü de bindirmemiz lazım. Şoför maymuş. Maymuş şoför.
Şimdi bir daha bir daha.
Bir daha hadi bakalım.
Çıkartıyor.
Başka var mı? Bir daha o zaman bir dahaki sefer oynarız.
Çıkartıyor. Bir daha çıkartalım.
Arkada da var aslında bir tane daha puzzle. Onu da çıkartıp takabilir misin?
Hepsini çıkartak.
Müzeyi çıkartmadın.
Hepsini çıkartak.
Müzeyi de çıkart.
Hepsini çıkartak. Anne.
Çıkart müzeyi.
Hepsini çıkartak mı?
Hepsini çıkartmayalım çünkü annenin uykusu geldi.
Hepsini.
Yarın başka kitaplarla devam ederiz, olur mu?
Hepsini ama bunu okumadık.
Ece'nin Ece'nin kitabını da okuyalım, sonra da uyuyalım, olur mu?
Ama
Aa, bu maymuş nereden düştü ya?
ama bilmiyorum.
Maymuş. Maymuş nereden düştü?
Sayfadan düşmüş orada.
Hadi bunu da takalım o zaman.
Ha bu ne? Bu traktör yazıyor bura.
Ne yazıyor?
Traktör yazıyor bak.
Aa evet. Aferin sana. Yeşil traktör yazıyor orada.
Evet, dergıdan yazıyor.
Gergedan binmiş. Peki bunun yeri neresi acaba ya?
Belki burası.
Orası da değil. Neresi acaba ya?
Burası.
Bunun yeri neresi acaba ya? Bulalım ya. Acaba kapak resmi olabilir mi?
Sen kapat etmiş.
Kapak resmine bakalım. Aa evet.
Sana kankular, mikropları elimdeki sabunlar kova.
Kapak resmi olabilir. Bak çok güzel oldu.
Evet, o da çıkartmadı.
Bu. Tamam hadi artık e, bu kitabı bitirdik.
Anne.
Yarın başka bir kitap okuruz, olur mu?
Hadi bak, bak, bak.
Başka kitabı sonra okuruz. Hadi görüşürüz.
Ama bak da bu.
Görüşürüz Mustafa. Bay bay.
Ben okuyorum.